Evet Yusuf hocam anlat.
7, 8, 9, 10. 17.
Kaç kaç daha o ne diyor oğlum?
4, 6.
Aferin.
Daha. Şimdi onun sıfırını bu tarafa ekliyoruz. 7'yi de yani onun elde var 1 yapıyoruz.
Evet.
1 ve 7'yi toplayacağız. 8. Yani cevabımız 80.
Doğru. Doğru.
Şunu düzeltelim bir.
Doğrudur.
Baba güzel yapmış mıyım kutuda?
Şimdi 1, 9 daha 10. Onun sıfırını bu tarafa, birini de bu tarafa. Şimdi 1 ve 8'i topluyoruz. 9. Yani cevabımız 90.
Aferin.
Aa, güzel olmadı.
8, 9 daha. Dur bir dakika.
Tam parmak işaretlerini kullan.
Sayılmaz ki. Dur, sayılır. Bir dakika. 10. Onu ekliyoruz. Kaç kalıyor? 7, yani 17.
D sorusu.
Aferin. Güzel bir
17'nin 7'sini şu tarafa. Birini de bu tarafa.
D sorusu diğer tarafta.
1 ve 5 topluyoruz. 6.
cevabımız kaç?
67.
Doğru.
9 ve 9. Yani 9. Buna ne desem ki 9'u ve 9'u topluyoruz.
A.
Evet, dur bir dakika. Heh, tamam. Yaptım mı? Evet. Şimdi 9'a bir tanecik ekliyoruz. 10 oluyor.
Evet.
Ve diğerleri de kaç kalıyor? 7 mi? 8 kalıyor.
Evet.
Yani 18 oluyor.
Yani.
18'in 8'ini, ay bu olmadı.
Evet.
18'in 8'ini şu tarafa.
Doğru.
Birini de bu tarafa. 1 ve 5 topluyoruz. 6.
Cevabımızı söyle.
Devamımız 68.
Doğru.
4 ve 8.
Tamam.
4 ve 8'i topluyoruz. Zaten durum kolay. Şimdi
Oğlum 8'i aklında tut.
nasıl anlatsam baba dur bir dakika.
8'i aklında tut. 4'ü say zaten cevap çıkar.
Öyle yapmayacağım. Yapmayacağım öyle. Bak şimdi 8 aklımızda tutuyoruz.
Evet.
Şimdi 4 ya.
Evet.
4'ten 2 tanecik çıkartıyoruz. Yani 2 kalıyor. Tamam mı?
Evet.
Ama çıkartma yapmıyoruz da normalde. Neyse bir tanecikten atayım dur.
Oğlum 8 4 daha.
4'ten 2 tanecik çıkartıyoruz.
Hayır oğlum, 8 4 daha kaç yapar?
Baba dur dur, ben farklı anlatmak istiyorum.
Tamam.
Böyle 10 oluyor.
Tamam.
Kaç kalıyor? 12.
Evet.
Yani 12'nin ikisi şu tarafa, 1 de bu tarafa. 4 oluyor.
Evet.
42 oluyor.
Tamam.
3 8 daha.
Ne yapar? Sen biliyorsun, ezbere bilmen lazım bunu.
Şimdi 11.
Tamam.
11'in biri bu tarafa, biri de bu tarafa.
Tamam.
Biri 6 ile topluyoruz, 7.
Tamam.
71 cevap.
Doğru.
Tamam neyse tamam. 2 2 2 ile 8'i topluyoruz. Şimdi 10 işte.
Oğlum direkt söyleme. Evet, çok basit.
10 doğru. Doğru. Affedersin, anlatmadım da.
Tamam.
Dur yine yapayım.
Tamam, cevap kaçmış?
10 olur. Onun birini bu tarafa, sıfırını da bu tarafa.
Tamam.
Yani cevabımız 90.
Aferin.